Abicim öncelikle merhaba.
Merhaba.
Doktor olduğunuzu söylediğiniz için sizi hani sosyal mesaj da verelim dedik.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Biliyorsunuz aşı Almanya'da ve Çin'de üretilmeye başladı.
Hı hı.
Ülkemizde de hala çalışmalar olduğu söyleniyor ama tabii bunun biz ne kadar doğru veya gerçek olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Siz e, hekim olduğunuz için size bir soralım hocam.
Hı hı. Evet.
İnsanlar aşıya soğuk bakan insanlarımız da var.
Hı hı.
İnsanlarımız aşı olmalı mı? Bence olmalı dedim ben her röportajımda ama sizin görüşünüz nedir bir uzman olarak?
Evet. Evet. Ben kesinlikle katılıyorum. Çünkü aşılar ciddi arka planında bilim olan, ciddi uğraş olan ve geçmişte de kendini birçok hastalıkla ispatlanmış e, bilimsel gerçeklerdir. Fiziksel, bilimsel gerçeklerdir. Ve mesela e, örneğin çiçeği örnek verelim. Çiçek hastalığı binlerce, Avrupa'da binlerce insanı öldürdü. Ancak aşının keşfiyle bu hastalık eradike edildi.
bin sekiz yüzlü yıllarda değil mi hocam?
Evet. Tamamen yani yeryüzünden silindi. Bu e, aşı vasıtasıyla oldu. O yüzden yani insanlar aşıdan korkmasınlar. E, aşı sayesinde, aşı yoluyla hani bu e, e, halkımız biraz dindar bir halkta bu e, bir nimet olarak da görebilirler bunu. E, çünkü gerçekten bir nimet. Yani bunu olsunlar, toplum bağışık hale gelecek ve e, insan vücudu mikrobu girer girmez tanıyacak ve girer girmez yok edecek. Çünkü aşı vücuda girdiği zaman hafıza hücreleri oluşturuyor.
Evet.
E, o mikroba karşı artık mikrobu tanıyor. Gelir gelmez tanıyor. Ve nasıl davranacağını biliyor. Hemen o mikrobu yok ediyor. Dolayısıyla vücutta çoğalmasına e, fırsat vermeden onu vücutta bitiriyor. Dolayısıyla e, kişiden kişide, kişi, kişiden kişiye de bulaşmamış oluyor. O yüzden yani toplumda e, bu mikrobu tamamen yok etmenin en etkili yollarından bir tanesi de aşıdır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, e, çok ciddi, dediğim gibi arkasında bilim var. Bilim insanları çok uğraşlarla bunu e, buldular. Ve bu bunlar zaten insanlar üzerinde e, deneniyor.
En iyi aşıyı da bir de bizim Türklerin Almanya'da firma olarak üretmesi, o da çok güzel bir gurur verici olay değil mi hocam?
He, evet. Tabii ki kesinlikle. Ee, onun da e, yani bizi gururlandırıyor. Ee, bizim halkımızdan birilerinin bu işe ön ayak olması, bunu yapması ayrıca bizim için gurur verici bir şey. Umarım Türkiye'de de çalışmalar var, takip ediyorum. E, onlarda da güzel sonuçlar var. Ee, özellikle hayvan deneylerinde çok güzel sonuçlar elde edildi. İnşallah e, onlardan da güzel sonuçlar bekliyoruz.
Şimdi hocam bir de e, şu konuda gerçekten dikkat çekelim.
Evet.
Yani e, dindar kesim halkımız doğrudur.
Evet. Hı hı.
Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında, hatta daha da fazla diye de adlandırılabilir.
Evet.
Bir dindar kesimimiz var.
Evet.
Cemaatçi düşünen veya so, e, yani tasavvufi düşünen halkımız var.
Hı hı.
Peygamber Efendimizin de bize bir yıllar önce emri var. İlim Çin'de bile olsa gidin alın diyor. Yani e, bence dediğiniz gibi herkes olmalı.